Bizans entrikaları hiç bitmedi.
Değil mi? Game of Thrones.
Tabii tabii.
<chuckles>
Hiç bitmedi bu hikaye. Şöyle çok iyi bir sesse ki genelde vokallerden çıkar o sesler.
Hımm.
Yani solistler konservatuvardaki iyi sesleri, iyi öğrencileri, sazları, şefleri falan bulurlar ve derler ki hanımefendiciğim çok iyi bir ses var. Yani sizin ses renginize de yakın, bizim kadroda olsun, bizim solist şeyimiz olsun. Oradan yırtan yok. Sonra şu oldu, genç az solistler, sebebi yine maliyetler. İşte sana vereceğini o fiyatı daha genç bir solist çıkartalım. Bu Sibel'le bozuldu biraz işte.
Hımm.
Sibel Can oryantallikten az solistliğe geçti.
Az solistliğe geçti.
Üstüne işte Petek Dinçöz gibi falan böyle genç az solistler, Serendi, Lerzan'dı falan böyle onlara yol açıldı. Büyüklerin öyle asla kata hani yol vereyim, buna el tutayım, bunun sırtını sıvazlayayım falan yok.
Ha. İş tamamen duygusal yani maddi.
Yani öyle bir şey yok. Tabii canım, ben her zaman söylüyorum, yaşıyorum. Yani yaşayanlar da cevabını versinler. Kimin elinden tuttunuz ya? Kim var? Bunu ben çıkarttım diyebileceğiniz kimse yok.
Gerçekten şöyle bir bakınca yok yani.
Yok. Yok tabii. Yani hatta eğer çalıştığı menajer bulursa sakın ha buna yüz verme. Ne oluyor bu da? Dur.
Hayır.
Bütün bu birbirini yiyen ve ısıran tayfa gündüz Hilton'da havuz başında buluşur. Zannedersin ki gece o birbirini yiyenler bunlar değiller. Bir eğlence, bir dedikodu, bir kaynatırlar. Herkes birbirini satar orada. Herkes ama. Herkesin yanına git havlunu koy.
Öbürünün dedikodusunu yapıyor.
Bir sürü şey öğrenirsin. Öyle böyle değil.